Evet, herkese merhaba. Bugün on üç Kasım iki bin yirmi beş Perşembe. Herkese iyi bir gün diliyorum. Bugün de gene portföyümüzü TEFAS'tan aldığımız fiyatlarla güncelleyerek bazı yeniliklerimizle devam edeceğiz. Şimdi dün genel portföyümüzde üç tane fonumuz sat sinyali vermişti. Onlar O P B, H I Z ve A H. E, toplam iki yüz doksan bir bin beş yüz elli üç liraydı. üçe böldük. doksan yedi bin yüz seksen dört liralık üç tane fon aldım yeni. P I L, H A M ve R K C fonlarını aynı e, tutarla, yani şuradaki portföyümüzün şeyi toplamları değişmeyecek şekilde e, aynı fiyatlarla aldık. Şunları bir temizleyelim. E, bir de serbest portföyümüze bakalım. Orada herhangi bir e, sat sinyalimiz yoktu. Vardı da e, analizde vermiyordu. Tut diyordu. Şimdi onu da şu şekilde yapacağız. E, analiz tablosuna hem genel fonları ve serbest fonları da yapıştıracağım. Aynı anda görmek için hepsini. Şöyle en alta iniyorum. E, en altına da gene serbest fonları da kopyalayıp yapıştıralım. E, hepsini pardon e, hepsini aynı anda görme açısından. Şuraya yapıştıralım. Şimdi analiz yap dediğimiz zaman bütün fonları, yani şöyle göstereyim, dokuz yüz küsür fonu aynı anda burada bize analiz yapacak. Evet, tamamlandı dedi. Sıralandı dedi. Şurada en aşağı inelim. Bakın dokuz yüz otuz beş tane fon. Tabii bazıları boş. Tamamını analiz yaptı. Tabii ki bu analiz dünkü fiyatlarla oldu. Önce bir e, buluttan güncelleme yapmamız lazım. Pardon. Buradan bir e, güncel fiyatları almak için buluttan güncelle diyelim. Daha sonra analiz yaptıralım. Fiyatlar inmedi çünkü. Evet, şimdi fiyatlar güncellendi diyor. Bakalım. Evet, on üç geldi. Burada da on üç geldi. Tamam. Şimdi bizim analizimizi çalıştırmamız lazım ki yeni fiyatlarla, güncel fiyatlarla yapsın bu analizi. Yine fon kodları hepsini koymuş vaziyetteyiz. Evet, tamamlandı dedi. Evet. Değişti tabii.
Şimdi bakalım e, portföylerimize. E, genel portföyümüzde e, yüz doksan iki liraya düştü zararımız. Şurada bir A T R çalıştır diyelim. Stop loss var mı onları görelim. Evet. Bir tanesine N P H koduna, fonuna sat sinyali verdi. Hem de stop loss verdi. Yani ikisi çakıştı. Buna bir işaret koyalım. Satış için. Neyse daha sonra koyalım. Burada iki tane daha fona verdi sat sinyali. Onlar Y J H ve B I H. Evet. Ama bizim stop loss buradaki e, algoritmamız vermediği için herhangi bir şey yapmıyoruz onlara. Evet, şöyle durumumuza bakacak olursak iki bin iki yüz altmış yedi lira gün, dünden bugüne karımız var. E, portföyümüzdeki durum eksi yüz doksan iki liralık bir zararla kapatıyoruz dünden bugüne. O da eksi yüzde sıfır nokta sıfır iki. Evet, genel portföyümüz böyle. Bir de serbest fonlara bakalım. Ee, burada da bir A T R çalıştır diyoruz. Şimdi çıkacak burası. Hepsini koyduğumuz için. Tamam dedik. Burada da bir fona, R D F fonuna sat. Hem stop loss hem sat sinyali verdi. Ee, onu da sarı yapacağız. Bir tanesi de zaten stop loss verdi ama tut diyor. Onu satmayacağız. Evet, buradaki durumumuzda dünden bugüne altı bin altı yüz yirmi yedi lira karımız var. E, portföyümüzde kırk bin yedi yüz otuz üç liraya yükseldi karımız. O da yüzde dört nokta sıfır yedi. Serbest portföy bayağı, serbest fonlar bayağı yükselişte. Güzel gidiyor. E, o zaman şunları bir e, satacaklarımızı sarıya boyayalım. Şurada da bir tane N P H fonuna sarıya boyayalım. Bu zaten dün e, söylemiştik, e, tut diyordu. E, bizim stop loss verdiği halde tut diyordu. Bakın gene e, bu sefer sat verdi. Ama e, yedi yüz altmış altı lira daha zarar kayıpla sat verdi. Evet, dün üç bin yüz civarındaydı kaybımız. Bugün üç bin sekiz yüz seksen bir lira oldu. Neyse, bunu da satıyoruz. Evet, diğerlerinde herhangi bir hareketimiz yok. E, burası böyle. Ben yeni bir e, şey, e, neredeydi o? Şöyle analiz toplu bakış diye bir sayfa yaptım. Gene Bayram Bey sağ olsun bir fikir vermişti. Ona benzer bir şeyi böyle bir analiz, e, ez, sinyal özeti olarak böyle bir sayfa yaptım.
E, buna e, analiz tablosu dolu olmalı diyor. Yani oradaki etiketlerden e, fon türlerine göre e, ne kadar, hangi, kaç tanesi güçlü al, ne kadarı erken al, al, tut, sat olarak bu şekilde bir topluyor e, fonları ve şöyle bir formülle formülize ederek burada net denge diye bir şey çıkarıyor. Kırmızı olması yani satış ağırlıklı kırmızı olması. Yeşil olması da e, al sinyali ağırlıklı oluyor. Burada bu tabloda şimdi bir yapalım analiz yaptı. Karma şemsiye fonunda nötr, herhangi bir şey yok. Gene kıymetli madenler şemsiye fonunda bugün itibariyle güncel fiyatlarla yirmi iki fonun tamamı erken al sinyali vermiş. Şurada yirmi iki görüyoruz. Buradaki e, adetlerle e, değerleri çarpıyor. Yani güçlü alsa iki ile çarpıyor. Onun üstüne erken alsa bir ile çarpıp topluyor. Ve tutsa bir ile çarpıyor, satsa iki ile çarpıp onları çıkarıyor. Ve böyle bir e, skor elde ediyor. O skor da bize yani sektörel bazda e, fonların ne durumda olduğunu bir çırpıda analiz tablosundan şuradan toplayarak kaç tanesi güçlü al, kaç tanesi sat diye toplayarak bize bir e, özet veriyor. Toplu bakış şurada. Özet veriyor. Şöyle bakacak olursak şu herhalde bu. Serbest, serbest fonlar şunlar. otuz üç tane güçlü al var. on yedi tane erken al var. Biraz sonra bakacağız zaten. Bunların hepsini göreceğiz. Tut iki yüz beş tane, sat elli dört tane. Toplam üç yüz dokuz fon. Denge olarak eksi diyor. Yani daha çok tut ve tut ve sat ağırlıkta diyor bu tercümesi. Katılımda on yedi tane erken al var ama kırk beş tane tut, on bir tane sat var. Dolayısıyla yetmiş üç fonda eksi elli diye bir değer buluyor. O da sat, e, satış, piyasa satış trendinde demek oluyor. Diğerleri de öyle. Hisse senedi şemsiye fonu bu şekilde. Fon sepeti şemsiye fonu bu şekilde. Kıymetli madenler al, yeşil, al sinyali veriyor. Değişken fonlar eksi yüz yirmi. Orada da güçlü al var on bir, yirmi tane erken al var. yüz kırk bir fonda eksi yüz yirmi buluyor. Karma şemsiye fonunu sıfır olarak nötralize etmiş. Yani iki tane güçlü al var, iki tane erken al var. Buna karşılık üç tane sat var ve toplam sıfır nötr diyor.
Borçlanma araçları şemsiye fonunda e, tut ve sat var. Eksi yetmiş. Diğer para piyasası şemsiye fonunda da gene tut ve sat var. Bir tane sat var. O da eksi kırk beş diyor. Böyle bir özet yaptırdık. Bu da e, fon seçiminde bize yardımcı olması açısından. Şimdi burayı bir temizleyelim de tek tek bakalım gene. Yani toplu olarak çok zor olur. Bunu temizliyoruz ve başa getirelim. Buradan önce genel fonlarla fon kodlarını kopyalayarak analiz tablosuna yapıştırarak başlayalım. Evet, genel fonları bir analiz et diyoruz. Tamamlandı dedi. Evet, sıralandı. Evet, şöyle bir bakacak olursak şuradan e, erken al sinyalleri var. Güçlü al var. P I L. Zaten biz aldık bunu. Şurada genel portföyümüzde P I L aldık. Güçlü al diyor. Yeni aldık bunları. P I L, H A M ve R K C fonlarını yeni aldık. Şunu satıyoruz. Evet. Tekrar dönecek olursak şuradan e, işaretleyelim. E, üç tanesi, pardon, şuradan işaretleyecektik. F F P, H A M ve P I L. Şunları erken al ve güçlü al var. Şurada tamamı alınabilir diyor sinyal olarak. Erken al ve güçlü al. P A F, R J G, I K L, H B F, R P G, T M G ve Gebze fonları. Bunlar tut diyor. Şurada erken al sinyali var. Şunlar O J K, D B A, B L T ve M K G fonlarını işaretledik. Şurada K M F fonu. Hemen altında şunlar var. P T N, K Z U ve S S K. S S K güçlü al diyor. Onları işaretledik. Şurada dört beş tane var. G T A, F A K, G Z G, T U A, D S P'yi almayalım. D S P'yi almayalım. Çünkü risk puanı üç. Evet, onları aldık. Aşağıya doğru iniyoruz. Erken al dikkat diyor. Tuttu güçlü şu D M G diyor. Şurada N J F ve O G D fonları erken al diyor. I P J fonu. I P J neymiş? İş portföy elektrikli araçlar karma fon diyor. Evet, şu erken al diyor. P K F fonu. Şurada iki tane var. O aşağıya doğru gidiyor. Onları tutalım. Şöyle şuraya kadar Evet, şunları da işaretleyelim. K U T, A F O, O V D, N A U, R B A, T A L, K Z L, U P bir, Z C N, V C Y. Öyle gidiyor. Şurada güçlü al var. K G M fonu. Bakın o da Kuveyt Türk Portföy Gümüş Katılım Fon Sepeti fonu. Şurada Y K T fonu. Evet. T T A İş Portföy Altın Fonu diyor. Zaten toplu bakışta gördük değil mi? Kıymetli madenler tamamı erken al. yirmi iki tanesi. Zaten yirmi iki fon var. Kıymetli kaç fon var? yirmi dört tane varmış. yirmi ikisini bize veriyor. Toplu bakışta yirmi iki tane fon ve tamamı şurada kıymetli madenler tamamı erken al. yirmi iki tane fon. Evet, o da erken al zaten. İş portföy altın fonu olarak katılım. İş portföy altın katılım değil. Altın fonu. Evet, K G M'ydi o. Gümüş katılım fonu. Ee, burada G U M var. Gümüş fon sepeti. Gol var. Evet. G G K. Altın fonu gene. Erken al. Bakın erken al. I C A altın fonu gene erken al. Bunları kıymetli madenlerde erken al sinyali veriyor. Analiz tablomuz. Ee, burada bir Y Z G gene gümüş fonu. Şurada G V A fonu var. F I B, Y T D fonları. Evet. Şurada iki tane var. Onu da işaretleyelim. G T Z ve S U C erken al diyor. Ee, şurada O P F ve I I, I A Y fonları. Şurada I T P fonu ve de O T J fonu kıymetli madenler diyor. Evet. Bu kadarı yeterli zannederim. Bir de E M A kesti mi, yukarı kesti mi diye şu M sütununda var mı ona bakalım. Evet, yok. Yok. Şimdi bir de serbest fonlar için bir analiz yaptıralım. Temizleyelim burayı. Ve de serbest fonlar için bir analiz yaptıralım.
Evet, tamamlandı dedi ve sıralamasını yaptı. Bunlar da serbest e, fonlarımız. E, burada da şu analiz toplu bakışa bakacak olursak serbest fonlarda otuz üç tane güçlü al var, on yedi tane erken al var. Yani elli tanesi al fırsatı veren fonlar. iki yüz beş tanesi tut, elli dört tanesi de sat. Değerlendirim net dengede eksi iki yüz otuz diye bir skor üretti, üretiyor bu fiyatlarla. Şimdi işaretleyelim. Burada tut diyor, onu almayalım. Şurada üç diyor, onları da almayalım. Şurada dört diyor. Bir tane Y S O fonu var. P P S fonu var. Biz aldık galiba onu. P P S var, evet. Erken al diyor ona. Burada G Z E fonu. D N M fonu. Şurada erken al diyor. O D P. Şu alttakiler de güçlü almış. dört tane var. I U F, T J T, Y G M, E U N. Hepsi skorları dört olarak görünüyor bizde. Onları da işaretledik. Şurada I O G ve D S D güçlü al sinyali var. A A S erken al sinyali var. F M G fonu güçlü al. Evet, bunlar e, düşük diyoruz. Şurada güçlü al. F P G yine çıktı bu. FIBA portföy gümüş serbest fon. Onu da işaretledik. F P G fonu. Bunlar tut diyor. Şu F L S fonu tut diyor. Şurada evet. Şurada bir erken üç. R B R fonu. Evet, onlar tut kararlı diyor. Tut diyor. Erken al bekle diyor. Şurada bekle diyor çünkü E M A fiyat E M A'nın üzerinde değil. Bekle diyor. Ee, şu var. H T S erken al sinyali veriyor. Evet, buradakiler tut. R S I yüksek olduğu için bunları hep tut yaptık. <coughs> Bunlar M A C D zayıflıyor diyor. Onları da tut yaptık. Şurada bir tane dört N V Z fonu var. Onu boyayalım. Bunlar sat var. Ee, tut. Şurada bir Z M T fonu güçlü al diyor. Risk, risk puanı dört.
Evet, aşağıya doğru iniyoruz. Şurada var K K C fonu. Onun da risk puanı dört. Şurada N U B fonu. O da risk puanı dört. Şurada N M E, N M E fonu dört. Şurada da Y V G dört. Bir de Y T Y güçlü al diyor. O da dört. Evet. Bir de E M A yukarı kesti mi diye bir bakalım. Şu sütunda hayır yerine evet yazdığı zaman E M A yukarı kesti sinyali oluyor bizim için. Ee, ama R S I aşırı alım bölgesinde tut diyor. Yani kesti ama yani şu anda yoğun bir e, satın alma var. Ama biz gene de bunu erken alım olarak işaretleyelim. Çünkü E M A yukarı kesti güzel bir e, sinyal. Bu bir alım fırsatı olabilir her zaman için diyoruz. Aşağıya doğru bakıyoruz. Yok. Evet. Durumumuz bu şekilde. Şöyle bir tekrar bakacak olursak genel portföyden bir fonu satacağız. Sat verdi çünkü. E, analizde de sat verdi. Burada da stop loss verdi. Bunu satıyoruz. Diğer ikisine sat verdi analiz ama burada henüz bizim stop loss fiyatının altına düşmediği için onu bu ikisini satmıyoruz. Evet, durumumuzda e, eksi yüz doksan iki kârdayız. Kârdayız ama eksi yüz doksan iki kârdayız. Dünden bugüne de iki bin iki yüz altmış yedi lira kârımız var. Yani zararımız biraz azaldı. Sıfıra yaklaştık diyelim. E, serbest portföyümüzde de bakacak olursak bir tanesi gene hem analizden gelen sat ve e, burada A T R'den stop loss'un altına düştü fiyatı. Onu R D F fonunu satıyoruz. E, diğeri de tut diyor. Bekliyoruz onu. Bir bildiği vardır diye. Burada çünkü analiz yapıyor. Yani şuradaki analizden gelen etiketleri koyuyor. E, burada da dünden bugüne altı bin altı yüz yirmi yedi lira karımız var. Bu portföy gayet güzel. Serbest fonlarda iyi gidiyor. yüzde dört kar, yüzde dört nokta sıfır yedi karımız var. O da kırk bin yedi yüz otuz üç lira. Evet, bir fonumuzu da satacağız. R D F fonunu da satacağız. Evet, gene yenilikler yapıyoruz. Bu analiz toplu bakış da güzel oldu. Teşekkür ederiz Bayram Bey'e. Böyle bir toplu halde bütün sektör bazında, sektörel bazlı günün sinyal özeti. Burada analiz tablosunu yaptıktan sonra burada çalıştırdığımız zaman hepsini tek tek topluyor sektör bazında ve bir değerlendirmeye tabi tutuyor ve burada bir skor üretiyor. Burada da mesela kıymetli madenler şemsiye fonu yirmi iki e, tamamı, zaten yirmi iki tane fon var. Erken al sinyali vermiş. Orada bir hareketlenme olduğunu bu tablodan da görüyoruz. Evet. Ee, benim anlatacaklarım bugünlük de bu kadar. Beni dinleyen herkese çok teşekkür ederim. Herkese iyi günler, bol kazanç diliyorum.